Merhaba arkadaşlar, videomuzu başlatmış bulunuyoruz. Ben Buse, köydeyiz. Tenekede kapama tavuk yapacağız. Tenekeleri gidip aldık. Biraz bulmamız zor oldu ama birazdan başlıyoruz. Buraya yeni aldığımız araba için üstüne çatı yaptık.
O zaman matkapla şey getirin abi, trapez vidası getirin.
Yaptılar yani.
Şimdi bir tane yetecek mi buraya?
Ne?
Vida.
Yeter yeter. 3 tane yeter. 3 tane yeter. Sadece buraya alsak yeter abi.
Ne yaptın?
Kapatayım mı? Gerisi daha fazla var. Bunlar da kabara dursun.
Güven'in yanına gidiyorum.
Teneke kapama burada yapılacak. Hazırlıklar başladı. Güvencim, ne yapıyorsun?
Efendim. Şimdi zemini düzeltiyorum.
Sopalarımız nerede?
Sopalar burada.
Bunlara tavukları takacağız değil mi?
Evet.
Peki iki tenekeyi mi kullanalım sence, bir tenekeyi mi?
Biz iki teneke kullanacağız. Bizim tenekeler biraz küçük olduğu için. Biz bir de dibine taş da koyacağız. O yüzden iki teneke kullanacağız.
Trapezleri de koyamıyorum oraya. Yani bir tane daha yapsanız da ikisini birden yakarsınız.
Ha öyle yapacağız baba.
Birbirine yakın olsun. Arada yanan ateş her ikisini birden fayda etsin.
Evet. Öyle yapacağız. Şöyle işte. Şöyle. Şöyle yapacağız da. Şu taşları falan düzelteceğim işte. Şimdi şöyle.
O iki taşın arasına çubuğu tutturacağız.
Evet.
Onun üstüne de tavuğu takacağız. Öyle değil mi?
Evet. Bu sığmayacak. Bunu biraz.
Döndürerek sok abi.
Tamam. Bu oldu bak tam. Biraz daha bastırayım hatta. Kes işte bayağı ya. Biraz daha gel. Evet tamam.
Aşkım.
2 yemek kaşığı yoğurt koyduk. Şimdi.
O kaşığı yıkayayım mı?
Al yıka aşkım sen de.
Sen baharatları koymaya devam edebilirsin.
Bir tatlı kaşığı toz biber koyuyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber koyuyorum. Bizimkiler acıyı çok sevdiği için. Bir tatlı kaşığı kekik koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum.
Bir tatlı kaşığı da şeker koyuyorum.
Hayır, bir tatlı değil tabii ki. Çok az. <laughs>
Yarım. Yarım.
Hayır, o da çok. Onun birazı.
Tamam, birazcık da şeker ilave ediyoruz.
Tamam, yeterli.
Bu da kızartma açısından çok iyi oluyor.
Bir de salça.
Arkadaşlar bir yemek kaşığı da salça ama iki tavuk yapacağımız için 1,5 olarak koyuyorum.
Çok bence o.
Biraz çok aldım. 1,5 yemek kaşığı salça koyabilirsiniz.
Zeytinyağını unutma.
Tamam.
Ver bana.
Bunu verir misin? Bir yemek kaşığı da zeytinyağı kullanacağım.
Bence 2 koy.
Bizim iki tane tavuğumuz var. 2 yemek kaşığı kullanalım.
Tamam.
Arkadaşlar bu köy tavuğumuz dün kesildi. Burada da marketten alma tavuğumuz var. Buzlu olduğu için şu anda çözülüyor. Hazırlamış olduğumuz sosu şimdi köy tavuğumuza ilave edeceğiz. Elimizle yediriyoruz. Güzelce mi?
Şimdi bundayız.
Şimdi sosumuzu paylaştırdık. Bu da normal marketlerden aldığımız tavuk. Bu köy tavuğumuz. Sağdaki ikisinin de lezzetine bakacağız. Bu da marketten aldığımız tavuğumuz.
Ay çok güzel gözükmüyor mu ya?
Buna tavuk dedik ama bu horoz. Bu tavuk, bu horoz.
Nar gibiler.
Evet.
Maşallah.
Şimdi Emre sen kapatırsın, ben ellemeyeyim. Ayakları değilsin, bir şey olmaz mı? Kemik tavuk.
Teyzemin evdeyim. Şimdi geldim. Ay yoruldum. Ay çok güzel. Mert bana az önce bir şey getirdi. Bu muydu? Tadı çok güzeldi.
Evet.
Ben de almaya geldim. Yiyeceğim.
Buse.
Oluyor. Efendim.
Beşinci maldan kat işte.
Burası bizim ev. Burası teyzemlerin. Şimdi aldım bunu, gidiyorum.
Ne?
Kuzu çevirmiyor.
Kuzu ya onu beceremiyoruz ya. Şeyde ya, Gürgen Pınarı'nda şey yaptıralım ya.
Şefiye yaptıralım.
Aha.
Ne zaman yaptıralım?
İşte kuzu zamanı.
Baba saat tuttunuz mu?
Karda.
Aha.
Kaç saat pişecek?
5 dakikada.
45.
15 dakika kala alev vurdurmayacağız zaten.
Böyle duvara çeviriyorlarmış sonra. Duvarın dibinde yapıyorlar. Uzaklıkta sadece ısısıyla pişiyor ya ateşin.
Ateşbaşı muhabbetleri. Bir gün padişah
Duvar olsa öyle yakacağımız duvar yok bizim burada.
derler.
Tepelin dibinde yapardık.
Şimdi
Ya şunun dibinde olur.
ateşi burada yakıyorsun böyle. Ya Allah bismillah.
Aç bakalım.
Geldi mi saat?
Saat geldi canım, geçti bile.
Açıyoruz.
He?
Aç aç enişte.
Açıyoruz.
Tamam mısınız?
Evet.
Vakit tamam.
Hadi bismillah.
Sürpriz.
Bu da çok alev gelmiş.
Evet.
Ay inanmıyorum.
Video iptal.
Ya inanmıyorum ya.
Yo yo güzel güzel. O 10 numara 10 numara.
Derisi yandı. Derisi bir şey olmaz.
Ya nasıl güzel ya.
Derisi yanmış, derisi derisi.
Şöyle de derisi ama içi güzel.
Baba çok ateşte yapmışsınız.
Derisi yanmış.
<laughs>
Dur. Aç abi onu da aç.
Aa bir şey çıkmadı.
Buralar.
Gerçekten inanmıyorum ya.
Kömür oldu.
Fiyasko yani.
Nerede çapa nerede?
Nerede kazma?
Anne aç kaldık aç. Kömür yiyeceğiz.
Hadi öbürünü de açalım.
<laughs>
Alev çok geldi. Ben size dedim ya. Alev, çok alevli var. Alev dedim de.
Babamın surat ifadesini görmen lazım. <laughs> Baba ya bir şey yapacaktık yani.
Ama çok çok odun atıldı çok.
Biz ateşi çok
Aşırı.
Neyse inşallah pideler güzel olmuştur.
verdik evet.
Güzel olmuştur.
Hadi.
Hadi öbüründe sıra.
Tabii hep beraber üstüyle.
Bunda hiçbir şey kalmamış.
Ay inanmıyorum ya.
Ah yandı. Bana baksana maşayla. O paramparça olmuş.
Oo, onun kemikleri falan da yanmış ya. Yanmış ya.
Enişte tadı nasıl?
Çekiyor, beni çekiyor mu?
Hayır.
Bak.
Güzel mi? Güzel olmuştur ama.
Yeniyor mu?
Oo. İlik gibi.
Şöyle seksi.
Biz de yiyelim.
Ben yerim.
İlik gibi.
Gerçekten ben de merak ettim tadını.
Tadı 10 numara.
YouTuber Buse verin.
Ulan ya.
Ah.
Oo. Harika. Yiyin.
Çok kıyak olmuş yalnız.
Harika. Aynen çok keyif olmuş. Biz burada yiyelim bunu o zaman ya.
Kemikler memikler var ya.
Çok güzel.
Çok güzel. Masanın üstüne koysana.
Gençler! <laughs>
Ha? Gel gel gel.
Uğraştınız o kadar, eğleniyor muyuz?
Oh.
Ha? Zehirlenirsiniz, yanmış yerini yemeyin.
Yanmamış yerim var.
Hmm.
Başlattım başlattım.
Çok tatlı olmuş mu oğlum?
Çok teyze.
Kapanışı yapıyoruz.
<laughs> Kömür yiyoruz.
Arkadan bir tane köpek oğlu. Bu ne lan?
Vallahi.
Aynen.
Aç kalıyorduk yoksa.
Aç kalmadık. Değil mi baba?
Evet.
Güzel oldu. Sosumuz falan muazzamdı ama <laughs>
Ateşi biraz fazla harladı.
ateşi biraz fazla harladıkları için ikisi de köz oldu. O yüzden şimdi teyzemin pidelerini yiyeceğiz.
Evet.
Görüşürüz.